Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz, bakalım bu aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi arasında neler oluyor, neler olacak, olası bir yakın gelecekte neler olabilirliklere bakacağımız bir açılım yapacağız. Orayla ilgili neler yaşanıyor bunları bakacağız hep beraber inşallah sevgili canlarım. Evet, bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen kanalıma abone olup beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen sevgili canlarım için niyetleniyorum. Alma verme dengesini korumak adına önemli bir unsur, emeğe saygı diyelim. Tabii ki olmak zorunda değilsiniz. Takdiri sizlere bırakıyorum. Ama olursanız da hepinize minnettar olurum. Çünkü beş bin abone olduğumuzda dört saat canlı yayın yapacağım ve bu açı, yayında sizlere özel açılımlar yapacağım sevgili canlarım. Evet, zamansız bir zamana niyetlidir tüm videolarım. Ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgili evrene gönderin. Gitsin canlarım. Evet. <clears throat> Çok özür dilerim. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin en yüksek hayrını olsun inşallah diyerek başlıyorum. Sizler dilerseniz buraları geçebilirsiniz ama benimle birlikte de rezone olmak isterseniz devam edebilirsiniz canlarım. Şimdi soralım bakalım o bilinçaltında neler var, neler düşünüyor, buna bir bakalım. Sonrasında da devam edelim. Soralım üçüncü kişiyle şu anda neler oluyor? Hep beraber görelim canlarım. Umarım güzel mesajlar alacağız hep birlikte. Evet, beni dinleyen canlarımın aklındaki kişi. Gel bakalım. Öylesi bilmiyorum. Benim bir gelmeni istedim. Deste enerjisinde karma var canlar, yani karma. Yani kişi zaten karmik bir durumun içerisinde cebelleşip duruyor anlaşılan. Peki devam edelim. <laughs> Bakalım yakın bir geçmişte neler olmuş, şu anda güncelde neler oluyor, olası yakın bir gelecekte orada neler olacak hep beraber görelim canlar. Çok aşırı bir terleme geldi. Hayırlı olsun inşallah. Bizim artık ben alıştım da <laughs> bünyem de alıştı. Hani kolektifimde bir sıkıntı var. Bunu da anlamış değilim.
Şöyle itelim. Sizler de görün. Evet. Burada da kılıç yedilisi. Ah, harika, ne güzel. Hem karma hem kılıç yedilisi. Orada kızılca kıyametler kopuyor sevgili canlar. Yani yalanlar, arkadan iş çevirmeler. Fakat henüz bunu o kişi, aklınızdaki kişi de göremiyor. Yansımayan tarafı belki sizlerin de aslında bilip bir türlü anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz, kabul etmeyen bir aklınızdaki kişi de olabilir. Ama karma, bir karmik sürecin içerisinde bu kişi. Peki. Devam edelim. Evet canlar, kartlarımızı oluşturduk. Hep beraber görelim bakalım neler oluyor, göreceğiz. Önce bir bilinçaltına bakalım. Düşüncelerinde, duygularında neler var? Ondan sonra devam edelim. Yakın bir geçmişte neler olmuş, güncelinde neler oluyor ve olası bir yakın gelecekte neler olabilir? Evet, hadi bakalım. Bismillah.
Derken büyü ve blokajla geldi. Şimdi aklınızdaki kişi kendini aşırı derecede böyle halsiz hissediyordur. Ee, bir git gel yaşıyordur, bir duygusal çöküş yaşıyordur, bir mutludur, bir mutsuzdur. Çünkü kişi üzerinde bir blokaj var. Büyü ve blokajla geldi. Yani negatif enerji çalıştırılmış olabilir ve bunu fark ediyor. Neden ben bu kadar değişken bir ruh haline sahibim? Bakar mısınız? Hicranla geliyor. Burada hem pişman hem depresyonda, e, yaptığı şeylerin e, sonucundan utanç duyduğu, pişmanlık duyduğu. Hani ben niye buradayım? Olmaman gereken yerdeyim. Ya bu kadar olur. Buyurun. Şaka gibi yalan ve kurnazlık. Ne dedim size? Deste enerjisinde kılıç yedilisi var. Yalanlar, dolanlar, arkadan iş çevirmeler. Yani bu kadar olur. Yani e, arkasından işler çevriliyor, yalanlar dönüyor, bir sürü bir şeyler var. Ya da kendisi bu durumun içerisinde kendi yapıyor olabilir. Ki şaşırmayız. Bu durumun içerisinden kurtulmak istiyor. Güneş kartıyla geliyor. Yani bu kadar negatif, bu kadar olumsuzluğun içerisinde hicran, büyü, blokaj, yalan, kurnazlık, bir sürü şey var burada. Kişi kendini hiçbir şekilde mutlu hissedemiyor ve artık bu durumun içerisinden çıkmak isteyen bir aklınızdaki kişi var canlar. Peki yakın bir geçmişte neler olmuş? Kılıç dokuzlusu ve endişeyle geliyor. Şimdi kişi e, kılıç dokuzlusunda aşırı derecede e, burada hicranla geliyor ya canlar. Aynı şekilde de kılıç dokuzlusunda uykusuz geceleri, kabusları, düşünceleri, utançları, kaygıları, pişmanlıkları, yani ruh hali hiç iyi değilmiş olası, e, yakın bir geçmişte. <laughs> Ve bunu hissediyor. Hislerle geliyor ve değnek ikilisiyle geliyor. Şimdi kişi burada hislerin de aslında bu yolda tek başına yürümesi gerektiği, burada olmaması gerektiğinin farkına varmış. Fakat bunu bir türlü e, hayata geçirememiş. Ermiş, verdiğin karar ne olursa olsun bunun doğru karar olduğunu bil. Evet bak. Kişi ermiş kartıyla beraber kendi yolunu aydınlatmak için bir yola çıkmak istemiş. Ee, ve burada birilerinden bir destek de almaya çalışmış. Ben neden buradayım? Niçin ben bu durumun içerisinden bir türlü kurtulamıyorum? Devam edelim.
Yıldız ve işe koyulma zamanı dedi. Evet, şimdi burada eğer güneş enerjisine sahip olmak ister istiyorsan ne yapman gerekiyor? İçinde bulunduğun bu toksit, karmik durumdan çıkman gerekiyor. Kişi de bunun farkına varmış yakın bir geçmişte. Peki buradan neden çıkmıyorsun? O zaman güncelinde neler var, ne, neler var? Sen bir karmik sürecin içerisindesin. Bir sürü yalanlar, dolanlar, bunların da farkındasın. Belki sen söylüyorsun. Kendini bir türlü ifade edemiyor ki yok buradaki blokajdan dolayı, buradaki bu içinde bulunduğu durumun ne olduğunu da adlandıramayıp bir türlü oradan çıkamayan bir aklınızdaki kişi var. Günceline bakalım. Değnek yedilisi, yolculuk. Şimdi kişi şu an güncelinde e, buradan ya da bu kişiye karşı bir duvar örmüş. Yani buradan bir şekilde gitmek istiyor ama bunu bir türlü e, hayata geçiremiyor. Burada e, birçok şeyi yapmak istiyor. Bazen çok istediğin bir şey senin için iyi, ol, için iyi olmayabilir. Ama e, değnek üçlüsüyle de kendine bir hedef koymuş, bir yol belirlemiş. Ne kadar direnirsem direneyim ben bu yola çıkacağım diyor. Ve burada bunun için bir hedef koydum. Büyücü ve o kapının diğer tarafında ne olduğunu merak ettiği, hani çok fazla merak var burada bir de aynı zamanda enteresan. İmparator, yükselmen için korkularını yenmelisin diyor. Şimdi kişi bir imparator korkak mıdır? Değildir. İnatçıdır, soğuktur, ben merkezcidir. Bir türlü bu durumu kabul, benim olan benimdir, hiçbir tarafa gidemez diyerek kendini oraya büyücü kartıyla beraber saplamış kalmış. Hani bir türlü bu durumun içerisinden çıkamıyor kişi. Gitmek istiyor, direnç gösteriyor, hedef koymuş, vizyon belirlemiş. E, sistem de burada dahil olmuş. Hadi çık, tamam, burası sana hizmet etmiyor artık, bunu da anladın. Madem öyle çık, ama yok. Neden? Çünkü o bir imparator. Hayır, inat edecek. Orada bir takılı kalacak. İyice kafasına kafasına bir şeyler düşecek ki ondan sonra bir şeylerin farkına varacak. O içinde bulunduğu bu toksit, karmik durumun içerisinden çıkacak kişi. Peki, olası yakın bir gelecekte neler olabilir? Bu savaşı kazanabilirsin. Kılıç onlusu.
Gerçeğe ulaşmak için illüzyon aşmalısın diyor. Kılıç üçlüsü, kupa şövalyesi, karşına çıkan zorluklardan kurtulmalısın. Kılıç ikilisi ve ata karması diyor burası. Hmm, şimdi güzelleşti bir şeyler. Şimdi canlar, kişi e, kılıç onlusuyla öyle darbeler alıyor ki olası bir yakın gelecekte hani artık ölmüyor da hani süründürüyor gibi düşünebilirsiniz. Hani Rabbim o kılıçları o gökyüzünden insanın sırtına saplaya saplaya gönderiyor. Fakat kişi ölmüyor. Hani hayatında daha ne olabilir diyor. Artık hani başıma daha ne gelebilir ki, ben daha ne yaşayabilirim dediği bir durum içerisine gireceğini. Buna da etken kalbindeki kişi. Üçüncü kişi. Yani burada bir üçüncü kişi temamız var zaten ve bu gerçeğe ulaşmak için de bir türlü bunu kabullenemiyor. Hani bu bir imparator her iki durumu da birden idare etmeye çalışır mı? Çalışır. Kişi de burada hani o da olsun, sen de ol, sen de benden gitme, o da benden gitmesin. İkiniz de benimsiniz. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Kalpte iki, üç, iki tane sevgi olmaz. Tek sevgi olur. Yani kişi burada kalpte bir tezatlık yaşayacak. Yani bunun içinden çıkamayacak. Ama e, bir adım, bir e, hamle yapmaya çalışacak. Bunu birazcık böyle e, toy enerjilerde, çapkın enerjilerde belki size doğru, belki bu toksitliğin içerisinden çıkacak. Ama kılıç ikilisiyle de bir e, yol ayrımı enerjisi taşıyor. Aslında burada kişinin gözü bağlı. Aslında böyle bir yol ayrımı yok. Kendi yarattığı bir yol ayrımı var burada. Üçüncü kişileri burada dahil eden sensin. E sen geçmişinin de izlerini taşıyorsun. Atalarından da gelen belki böyle bir durum var. Ama deste enerjileri de diyor ki çık oradan. Hani çıkmalısın. Karmanın içerisindesin. Bu ilişki, bu durum içinde bulunduğun, inat ettiğin, ısrarla durmaya çalışıp bu kadar yalan, dolan, güneş enerjisini de istiyorsun. E o zaman çıkacaksın oradan. Orası sana artık hizmet etmiyor. Ve bu durumun içerisinde sen olmak ve bu iki durumu da idare etmeye çalışırsan Böyle sürekli arkandan birileri gelir, seni hançerler, yalanlarla, dolanlarla bu ilişkiyi ayakta da tutmaya çalışırlar. Senin böyle bütün ruh sağlığını bozmak için de elinden geleni yaparlar. Sonra sen burada oturursun, Allah'ım ben ne yaptım, ben neyin içindeyim, ben ne yaşıyorum diyerek pişmanlıklar içerisinde kavrulursun. Sonra burada dönen dolapların farkına varırsın. Arkandan çevrilen dolapların, yalanların, kurnazlıkların, bakar mısınız resme? E sonra e bunun da farkına varıp güneş enerjisini istiyorsun hayatında. Bir şeyler e, değişsin, dönüşsün, güzellikler beni bulsun diyorsun. Ama ne yapıyorsun? Israrla buranın içerisinde cebelleşip duruyorsun. Kendince yol ayrımları, dirençler, gitmeler, gelmeler, gitmek istiyorsun, hedef koyuyorsun ama bir türlü oradan da çıkmıyorsun. E, enteresan, güzel. Çünkü o bir imparator enerjisinde. Bencil, ego, kendi, ben, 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 ben en iyisini bilirim, ben yaparım, ben oyluyum, ben boyluyum, ben postluyum. Yok öyle bir dünya. Çık oradan. Çıkmazsan sisteminde böyle darbesini yersin. Kılıç onlusuyla böyle yerle yeksan olur. Bütün hayatın tepetaklak olur. Çünkü buna etken üçüncü kişi. Bu durum sana hizmet etmiyor. Sen burada çık, buradan çıkmak istiyorsun. Belki kandıracaksın bir şeyleri böyle yapmak için kişiyi de kandırmaya da çalışacaksın. Ha yok. Sonra da oh, acaba hangisi? O mu bu mu? Yok öyle bir dünya. Yol tektir canlar. Kişi burada tamamen kendi özgür iradesini kullanamadığı için aldığı kararları böyle hayata geçirmeye çalışmıyor aslında. Orada kalmak hoşuna mı gidiyor? Ben anlamıyorum ki bunları artık yani. Anlamlandıramıyorum artık yani hakikaten. Evet canlar, bugünkü açılımımız da böyle geldi. Yani kişi, üçüncü kişi kanadında çok da huzurlu olduğunu söyleyemem. Duygu namına zaten hiçbir şey yok. Duygu yok burada. Kişi hani zorunlu olarak burada tutuluyor gibi sanki e, dayatmayla, hani zorla, ki burada büyü ve blokaj geldiği için bunun olma olasılığı çok yüksek. Kişi bunun farkına vardığında inşallah bir an önce bu durumun içerisinden çıkar, sağlıklı bir şekilde hayatını devam ettirir diyorum. Ben hepinize en güzeline emanet ediyorum sevgili canlarım. Sevgiyle kalın, sizler akışta kalın. Lütfen bu tarz enerjilere meyletmeyin ve inanmayın. Hoşça kalın canlarım.